Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yengeç burçlarına tarot açılımı yapıyoruz ve tabii ki yükseleni yengeç olanlar da izleyebilirler arkadaşlar. Hemen kartlarımı karıştırarak başlıyorum ben. Niyetleniyorum sizlere. Sizler de mutlaka niyetlenin merak ettiğiniz şeylere. Şöyle bir kartlarımızı açalım ve seçelim neler çıkacak şansımıza, kısmetinize. Tamamdır. Kartlarımızı seçtik. Bakalım neler gösterecek. Aşk, para, eğitim, her şeye bakacağız arkadaşlar. Niyetlendiğiniz, merak ettiğiniz her şeye bakacağız. Şimdi şöyle bir ilk kartımızın enerjisiyle başlayalım. Şimdi ilk kartımıza baktığımızda böyle zaman zaman bir pişmanlık, zaman zaman yakınma bulunduğunuz durumdan, ara sıra geçmişe bakma ama özellikle de şu sıralar böyle yollarınızı ayıracağınız birkaç insan diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey söz konusu. Ee, ya geçmişteki bir insana ya da belli bir olaydan kaynaklı yaşadığınız pişmanlık sebebiyle e, bir geçmişe bakıp pişman olma var. Böyle sürekli bir işte keşke olmasaydı, keşke yapmasaydık gibi gibi böyle düşünceler ya da birkaç insanla yaşadığınız bir tartışma. Öncelikle bu insanlar e, genelde sorumluluklarından kaçan, hatta sorumluluklarını e, sizin veya sizin gibi sorumluluk sahibi insanların üstüne atan insanlar ve sizi birazcık yormuşlar benim gördüğüm kadarıyla. Mesela eğitim gördüğünüz yerde e, kendi sorumluluklarını sizin üstünüze atıyor olabilirler. Çalıştığınız yerde kendi sorumluluklarını sizin üstünüze atıyor olabilirler. Beraber bir iş kurmuş olabilirsiniz ya da beraber bir işte çalışıyor olabilirsiniz ama artık yollarınızı ayırmak istediğinizi gösteriyor kartlarımız. Zaten ayıracaksınız gibi de artık sanki tek başınıza ilerleme kararı alacaksınız. Bu aynı zamanda ev içerisinde e, diğer bireylerin de sorumluluğunu kendi üstünüze almanız, onların daha doğrusu kendi sorumluluklarını sizin üstünüze atması ve onlarla da ilgilenmeniz sizi biraz yormuş olabilir. Şu saatten sonra diyeceksiniz ki artık herkes kendi sorumluluğunu kendisi yapsın. Çünkü siz yoruldunuz, sıkıldınız. İnsanları sevmeniz, değer vermeniz, saygı göstermeniz onların sorumluluklarının üstesinden geleceğiniz anlamına gelmiyor. Siz sadece kendi işlerinizi, kendi görevlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra insanlara karşı daha net tavır sergileyeceğinizi gösteriyor kartımız. Devam edelim. Ee, burada bir e, nasıl söylenir? Bir kısmet, bir yardım. Ancak bu yardım mı edecek gerçekten yoksa zarar mı olacak düşüncesi var. Size yardım edecek olan birisi, yardım etme niyetinde olan daha doğrusu bu. Belki size bir iş fırsatı getirecek, belki kariyer, e, kariyerinizde yükselmeniz için size bir fırsat oluşturacak ya da eğitimle alakalı güzel bir fırsat getirecek bu kişi, parayla alakalı bir fırsat getirecek ya da maddi gelir getirecek size. Ancak şöyle ki tam belli değil şu anda. Daha doğrusu sizin açınızdan belli değil. Daha emin değilsiniz. Gerçekten bu kişi size böyle bir kısmet, böyle güzel bir kısmet getirebilecek mi? Biraz kararsızsınız. Aynı zamanda aşk hayatınızda size e, yeni bir kısmet geldi arkadaşlar. Flörtleştiğiniz birisi olabilir, beğendiğiniz birisi olabilir, sizi beğenen birisi olabilir. Emin değilsiniz. Acaba olur mu? Birbirimize gerçekten e, uyum sağlayabilir miyiz ve karşı taraf gerçekten beni istiyor, arzuluyor mu? Bu düşüncedesiniz. Biraz gelecekle alakalı kafanızda sorular var. Maddi anlamda da size bir para gelecek, bir yerden para gelecek ama gelir mi gelmez mi? Ya bir aksilik çıkar da gelmezse düşüncesi var. Bir mahkeme kararı bekliyorsanız acaba karar olumlu mu sonuçlanır, olumsuz mu olur? Yani böyle gelecekle alakalı bol bol kaygılarınızın olduğunu gösteriyor kartımız. Peki ne olacak diye şöyle bir bakalım. Bir zafer söz konusu arkadaşlar. Her ne kadar biraz tereddüt etseniz de aslında işler çoğunlukla olumlu olacağını gösteriyor kartlarımız. Ee, sadece hani yakın gelecekte öğreneceğiniz için ne olduğunu, ne olacağını daha doğrusu ondan kaynaklı biraz streslisiniz. Diyorsunuz ki hani çabuk olsa bitse de bu para bana gelecek mi gelmeyecek mi görsem gelecek arkadaşlar. Bir yerden bir para bekliyorsanız, bir iş yaptıysanız, tamamladıysanız oradan bir para bekliyorsanız bu para size gelecek arkadaşlar. Eğitim anlamında, kariyer anlamında herhangi bir beklentiniz, bir onay, bir haber bekliyorsanız, bir sonuç bekliyorsanız onun da yakın zamanda sizin elinize artık ulaşacağı görünüyor. Bununla alakalı tereddüt etmenize gerek yok. Birisinden adım bekliyorsanız, şu anda konuştuğunuz birisi ama aranıza soğukluk girmişse mesela aşk anlamında, o kişiden de yine size karşı adım geleceği görünüyor. Hiç kimse yoksa hayatınızda kısmet geleceği görünüyor. Yani böyle tanıma, gerçekten tanımaya değer, sizi mutlu edebilecek bir kısmet geliyor arkadaşlar. Bununla tanışacaksınız. Ee, ve bir flört dönemi başlayacağı da görünüyor. İlişkisi zaten olanlar içinse arkadaşlar yakın zamanda yaşamış olduğunuz e, ufak tefek gerginlikler görünüyor. Özellikle karşı tarafın ilişkiyi veya sizi e, çok fazla boşladığından şikayet ediyor olabilirsiniz. Eski ilgini göstermiyorsun gibi bundan kaynaklı şikayet ediyor olabilirsiniz. Artık karşı tarafın size daha fazla ilgi göstereceğinden emin olabilirsiniz. Bir ayrılık söz konusu değil. Tam tersi ili-, e, ilişkinizde daha da iyileşeceksiniz. Daha da güzel günler göreceksiniz diyor kartlarımız. Devam edelim. Hatırlatma yapayım. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar videoya. Ve özel fal için Instagram'dan yazabilirsiniz. Ve canlı yayında soru cevaplar için de beni TikTok'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle bakalım. Ailevi sorunlarınız varsa arkadaşlar, hani özellikle videonun başında söyledim ya, kendi sorumluluklarınızı aslında e, bunun yanı sıra başka insanların da sorumluluğunu alıyorsunuz. Çünkü siz onları sevdiğiniz, saygı duyduğunuz için o insanlar hani ne işleri çıksa size sesleniyorlar ve artık bu sizi biraz yormaya başladı. Ya da bir ortaklık olduğunuz kişi, bir ortağınız da olabilir. Bu illaki aileden bir insan olmasına gerek yok. Bir arkadaş da olabilir. Her neyse, bu insanlarla artık probleminizi düzeltiyorsunuz. Peki nasıl düzelteceksiniz? Tabii ki de biraz daha aranıza mesafe koyarak. Bu demek değildir ki o insanları e, kendinizden uzaklaştırın. Sadece e, birbirimize, yani sen ne kadar bana saygı duyarsan, sen ne kadar sevgi gösterirsen, tabii ki zaman zaman birbirimizle yardımlaşacağız. Ama sürekli sürekli ben zaten size yardım ediyorum ya da sizin sorumluluklarınızı zaman zaman yerine getiriyor, getiriyorum diyerek benim zaaflarımdan yararlanıp sürekli bana sorumluluk yıkamazsınız diyeceksiniz. Bu, bu kadar basit yani ve aranızdaki o iyileşme süreci artık başlayacak zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, sadece kendinizi ifade edin ve e, insanların sizin sevginizi, sizin güzel niyetinizi kullanmasına izin vermeyin. Ondan sonrasında zaten aranızda güzel, e, saygılı bir ilişki ortaya çıkacak yani. Bu eğer uzak bir insansa yine aynı şekilde, bir ortağınızsa mesela onunla net şekilde konuşması, konuşmalısınız ya da aileden birisi ise yine aynı şekilde onunla da net bir şekilde konuşmalısınız dostlar. Şöyle devam edelim. Ee, burada diyor ki geçmişten bir aşk varsa arkadaşım, geçmişte bir aşk, geçmişte yaptığın bir hata, geçmişte kaybettiğin bir para e, ya da nasıl söylenir, geçmişte kaybettiğin bir eğitim, iş fırsatı, yaptığın hatalar, yani sürekli bunları düşünerek diyor bir noktaya varamazsın. Artık yenilikçi olman gerekiyor. Ee, şöyle ki geçmişten bir insan olsun, geçmişten bir hata, geçmişten bir para kaybı, geçmişten bir eğitim fırsatını kaçırma ya da para fır-, e, kariyer fırsatını kaçırma, ne olursa olsun arkadaşlar, e, sürekli geçmişe bakarak önünüzdeki kısmetleri de aslında baltalamış olacaksınız. O yüzden artık böyle bir karar vermek gerekli. Yani tamam, ben geçmişe bir sünger çekiyorum. Çünkü olmayacak, sürekli geçmişi düşünerek olmayacak dostlar. Ee, biraz daha yenilikçi olmamız gereken bir dönemdeyiz. Önümüzdeki para kısmetlerine odaklanmalıyız. Aşk hayatımızla alakalı geçmişteki sıkıntıları düşünmeyelim. Bugün ne kadar güzel yaşarsak aşkımız o kadar güzel olur. Ya da geçmişte başka bir ilişkinizle alakalı pişmanlığınız varsa ve şu anda ilişkiniz yoksa, geçmişten birisini bekliyorsanız bırakalım arkadaşlar. Olacağı varsa zaten olur. Geçmişteki bir insanı siz kendi gücünüze döndüremezsiniz. Hayat yazmışsa belki beş yıl sonra karşılaşırsınız ama sizin yollarınız şu an için ayrılmış ve siz kendi yolunuzdan devam etmelisiniz. Önünüze geçecek olan, gelecek olan yeni kısmetleri değerlendirmelisiniz diyor aslında kartlarımız. Fırsatlar açısından da sürekli böyle geçmişe bakan bir yapınız olduğunu görüyorum. Keşke olmasaydı, keşke yapmasaydım ama yapılabilecek bir şey yok bu noktada. O yüzden e, ne kadar önünüze bakarsanız o kadar kazanç sağlayacaksınız arkadaşlar gerçekten.
Bakalım. Fırsatlarımız açık çünkü. Yani o kadar güzel fırsatlar, o kadar güzel kısmetler elinize geçecek ki. Bakın çıkan karta. Şöyle görüyor musunuz? Birliktelik. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, geçmişte bir ilişkiniz varsa, geçmişten birisini bekliyorsanız beklemeyin, bırakın. Ya da geçmişte ilişkiniz, şu anki ilişkinizle alakalı geçmişte sorunlarınız varsa bu demek değildir ki ileride de olacak. Olmayacak, bırakın ya, şans verin ilişkinize, gayet güzel devam edeceksiniz. Şu an mesela acaba bu ilişkimde yaşadığım sıkıntıları gelecekte de yaşar mıyım diye kendinize sormayın. Şu an yaşadıklarınızdan bahsetmiyorum. Daha çok böyle ilişkinizin başlarında yaşadığınız sıkıntılar, problemler acaba ileride büyür büyür daha da kötü hale gelir mi? Gelmez arkadaşım, niye gelsin? Zaman zaman herkes ilişkide problem yaşayacak. Çünkü bu insanlığın kuralı zaten. O yüzden kendini sürekli böyle kötüye yönlendirme diyor. Şu anki ilişkine mesela sahip çık. Çünkü çok güzel fırsatlar, çok güzel kısmetler seni bekliyor. Evli de olsan, sevgili de olsan, nişanlı da olsan mükemmel bir ilişki ve böyle devam edecek, buna sahip çık diyor mesela. Ya da arkadaşım eğer ilişkin yoksa geçmişteki kişiyi artık düşünme. Geçmişten bir özür bekliyorsan, geçmişten bir kişinin adım atmasını bekliyorsan ya da asla konuşmanın tamamen sonlandığı, belki o kişi hani unuttu bile konuştuğunuzu ama siz hala bekliyorsanız arkadaşım konuşma sonlandıysa artık olmayacak demektir. Yeni bir kısmete odaklanmanız gerekli. Ay yeni kısmet nerede diye sorabilirsiniz ama siz önce bunu bir kabul edin. Siz bir geçmişi tamam ben kapatıyorum ve geçmişi beklemiyorum deyin. Bunu kendinize ikna edin ki önünüzde yeni bir kısmet belirebilsin, değil mi? Bu önemli çünkü niyetlerimiz önemli. Siz de artık geçmişe sünger çekmenizle birlikte arkadaşlar para açısından, eğitim açısından zaten bolluk bereket var. Kariyer açısından başarı var. Yani iş arayanlar için iş fırsatı var. Sürekli dediğim gibi geçmişteki kayıplarla kafanızı meşgul edip de önümüzdeki fırsatları kaçırmayalım arkadaşlar. Gayet güzel bir faldı, güzel bir enerjiydi. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. TikTok'tan ve Instagram'dan beni takip etmeyi, özel fal için ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize şifa olsun. Görüşmek üzere.